Merhaba heval uçanın başın ceva dara bazı yira pazarıya cemhatına ce havali Samet Singil jivi de domates difroşe و meyve difroşe.
Beşi kötü abi. Serçe Mırati Vedat abi.
Merhaba Samet, kayıt ahir be çani başı.
Sağ olasın abi. Baş selamet inşallah.
Başı gelek spas kayıt ahir be kayıt çadı çe bas çe.
Baş tacı. Sağ olasın. Valla Kadir'e şükür abi, idaret et. Çok şükür.
Bas çe.
Baş abi. Abi bereket be.
Un saat çanda vetkin saat çanda diçin.
Sağ ol. Abi sabah saat çende vetkin, saat şeşe vetkin, saat şeşe digirin.
Sana barah bırak kamerayı bırak kamerayı işte bu ne Samet?
Kamera iyi biraz kamera haram kesin.
Samet Singil.
Evet, burası, burası Ağrı Doğubeyazıt P T T yani pazardayız.
Ne Samet Singil.
Sabah altıda açıyoruz, altıda akşam kapatıyoruz Vedat abiciğim.
Aynen.
Ha? Domates ucuz şu an otuz lira var, otuz beş var. Şöyle çeşit çeşit meyveler değil mi Vedat abi?
Ha bir şey söylesene, bir e, fiyatları bir söyle.
Abicim portakal on beş lira, mandalina on lira, nar yirmi beş lira, elma yirmi lira, armut yirmi beş lira, muz yirmi beş lira, kampanya var. <laughs> Zaten erzak diyeceğim.
Ya şey e, şunlar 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 ne kadardır?
Ben başkanlık adayı da muhtarlık adayı karıştırma aynen. Şunlar mı?
Aynen.
Şunlar otuz beş lira ve tabii bunlar otuz lira, brokoli, biberler, patlıcan, kabak, şöyle balıklar da var.
Şu meyveyi çek sana zahmet Samet Bey.
Hemen yan tezgahda hemen.
Evet, Samet Bey balık da satıyor.
Yok.
Ki Vedat, pazar mazar ama.
Merhaba. Şöyle görüyorsunuz. Muhammed balığın fiyatı ne kadar?
Zaten abi balıklar kilosu otuz beş lira, elli lira değişiyor yani. İstavrit, palamut.
Aynen gördüğünüz gördüğünüz otuz beşe satıyor.
Palamutta yüz yirmi lira var, doksan lira var. Değişiyor Vedat abi.
Teşekkürler. Bir şey diyor musun? Burada kapatalım.
Abi baş tacısın, tezgahına şeref verdin.
Kendine çok iyi bak. Teşekkürler.
Allah razı olsun Vedat abi.
Sen de şeref verdin.
Sağ olsun, baş tacısın abi.
Kendinize çok iyi bakın. Doğu Bey'e selamlar.